Merhaba arkadaşlar, videoya girmeden önce sizlere çok sevdiğim, enerjisi iyi olan, eğlenceli bir Twitch yayıncısını tanıtmak istiyorum. Twitch'e yeni başladı. Buralarda oyunlar falan oynuyor. İnsanlarla sohbet ediyor. Bilginiz olsun, enerjisi falan çok iyi bu arada. Yani siz de takip ederek destek verebilirsiniz. Buralarda yeni Twitch'e girip Florencia yazdığınızda zaten çıkıyor. 580 takipçisi var. Şöyle siz de destek verirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, ben Cloudofficial Emirhan. Bugün arkadaşlar sizlerle Arkham Roleplay'deyiz. Yanımda yönetim ekibi var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kanki. Sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Bize Arkham Roleplay hakkında bilgi verebilir misiniz? Nedir Arkham Roleplay?
Sunucumuz Türkiye, İstanbul'da geçmekte, sesli ve yazılı roleplay imkanı ve sunucumuzun ekonomisi medium'dur.
Anladım, teşekkürler. Şöyle arkadaki araçlar falan var. Bunlar tam ne olarak oluyor? Böyle motorlar falan var. Modları falan bu arada çok iyi bu arada. Harika duruyor.
Kanki bunlar bir kısmı. Gözüken kısmı. Ben sana teker teker sayayım istersen.
Tabii dinliyorum. Kankam.
Kanki sunucumuzun açılışında bir kişiye aylık VIP 4 vereceğiz. Bir aylık.
Hı.
Bir kişiye bir aylık VIP 3. Bir kişiye bir aylık VIP 2. 3 kişiye 50 TL bakiye. Bir kişiye 100 TL bakiye. Bir kişiye BMW M4 Donate araç. Bir kişiye Mercedes Maybach zırhlı Donate araç. Bir kişiye McLaren Donate araç. Bir kişiye TOG Donate araç. Bir kişiye Kawasaki Ninja Donate motor. Bir kişiye H2R Donate motor. 5 kişiye kanki Discord boostlu Nitro var.
Çok iyi.
Ayrıyetten açılışta tüm oyuncularımıza 5 milyon TL para, IC para. Bir kişiye kanki 13'e etiket vereceğiz.
Bayağı iyi.
Ejder etiketi. Bir kişiye kanki 13'e sonsuzluk etiketi vereceğiz. Bir kişiye de kanka sonsuzluk etiketi vereceğiz.
Yani hem IC olarak hem de OC olarak Discord konusunda çekiliş olarak destek vereceksiniz USR'lere.
Aynen öyle.
Yani çok iyi. Arkadaşlar güzel bomba çekilişler var. Vallahi yani böyle dolulukta bir çekiliş ben yeni gördüm. Son videolara bakılacak olursa. Arkham Roleplay gelin oynayın mutlaka. İsterseniz yavaştan sistemleri geçelim.
Aynen, öncelikle hoş geldin.
Geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Hoş buldum. Çekilişe nasıl katılacaklar? Şartları neler? Nasıl katılıyorlar?
Kanki çekilişe nasıl katılacaklar? Çekilişimizin kanki hiçbir şartı yok. Sadece sunucu içinde olmaları lazım. Çünkü bütün çekilişler sunucu içi açıklanacak.
Hı. Yani sadece oyuna girdikleri zaman sunucuya giriş yaptıklarında çekilişe katılmış oluyorlar.
Aynen öyle. Kanki ben sana ilk bu çekiliş muhabbeti geçmişken ilk başta bu çekiliş olayını anlatayım bir. Sonraki sistemlere geçeceğiz. Biliyorsun kanki bütün sunucularda slash çekiliş yazınca çekilişe girebiliyorlar.
Aynen.
Bizde böyle değil kanka. Slash çekiliş yaz be.
Slash çekiliş. Bir saniye yazayım. Yazdım.
Çekiliş ismi yaz kanka ondan sonra. Görmüşsün de komutu.
Slash çekiliş C ile mi Ç ile mi yazacağım?
Aa bir dakika. Akonta bağlı kanka. Ben şöyle yap. Ben yapayım.
Tabii kanki. Bekliyorum.
Bak kanka. Önüne bir siyah bir panel geldi mi?
Çekiliş açıklanıyor. Aynen. Şu anda bir login panel.
Kanki sunucuda istersen AFK at. Her türlü o çekilişi kazanma ihtimalin var. Bak sana çıktı şansına.
Aynen. Yani sunucu içinde AFK bile bıraksam donate araç mesela. Hani bu çekilişler böyle mi açıklanıyor hepsi?
Aynen öyle kanki. Aynen öyle.
Çok iyiymiş. Sunucu içinde olan kişilere böyle önünüze load yaparak yükleniyor, açıklanıyor. Güzel. Bayağı iyiymiş bu da.
Kanka sen bir F10 atar mısın? Fabian konum seçmeyi gösterelim sana.
Şöyle karakter değiştir. Bir saniye. F10 attım şu anda.
Sol tarafta panel çıkmıştır. Sol tarafta son olduğun yer burayı gösteriyor.
Tam arayüzüne hoş geldin.
Öbür tarafta 3 ana yer var.
Aynen.
Aynen. Oradan istediğin bir yeri seçebilir, ışınlanabilirsin. Ya da son ışınlanan yaparsan burada kalıyorsun. Hemen kolay şey olması için, ulaşım olması için böyle bir sistem getirdik.
Yani şöyle sunucuya girdiğim zaman mesela yeni olanlar balıkçıya şöyle kendi ışınlanıyor. Ben burada galiba yanınızdan uzaklaştım. Aynen, balıkçıda spamlandım. Güzel. Bu da galiba sizin sunucunuza ait bir şey.
Aynen.
Daha önce hiçbir yerde rastlamadım. Bu arada ID kaçtı? Şöyle ışınlanayım tekrardan yanınıza.
Kanki bir de bu sistem hakkında sana bir bilgi vereyim. Diyelim biliyorsun Gun RP döndü.
Aynen.
Çatışma döndü. Adam düştü. Kaçmak istiyor.
Aynen. Başka yere kaçıyor.
Kaçtı. Aynen bayıldı diyelim. Baygınken hemen Q attı polisi yakalamamak için.
Aynen.
Her türlü kanka son lokasyonda doğuyor. Onun kaçma ihtimali yok.
Yani başka bir yere kaçamıyor, rolden falan kaçma imkanı olmuyor.
Yok kaçamıyor. O öyle bir şey de kaçamıyor kanki.
Yani bu da düşünülmüş bir şey.
Rolden kaçamıyor yani.
Bu da güzelmiş. Ben tam onu diyecektim çünkü. Bayağı iyi o zaman. Roller bölünmeyecek. Güzel olmuş.
Aynen. Sırayla bir panelleri gösterelim.
Şöyle
Hepsi yeni yazıldı.
F2 destek panelinden şöyle başlayayım. Şöyle bir rapor atıyorum deneme diye. Klavye sesi falan da iyiymiş bu arada. Rapor paneli böyle. F3 panelini göstereceğim. F3 panelde EGM'deyim galiba. Bu da güzel. Klasik ama bayağı aynen detaylı bayağı.
Evet, ben aldım EGM'yi bir göstermek için.
Burada rütbeler falan, lider, statüler falan yazıyor. Aşağıda online, offline. Şöyle F4'e geçeyim. F4'e animasyon falan var. Şunları bakayım bir nasıl oluyor yürüyüş animasyonları. Yürüyüş 1. Arkada da oynatabiliyoruz galiba bunu. Oynattıktan sonra.
Evet.
Nasıl durduracağım bunu tekrardan? Space'e basınca duruyor aynen.
Pes kanka.
Tekrardan F4 ile kapatıyoruz. F5'te böyle galiba FPS hani sorunu yaşayan arkadaşlar için modlar var.
Evet.
Araçların modları galiba oluyor. Kapatıp açabiliyoruz. Bu da güzel. Şöyle F6 boş. F7'de crosshair var. Buradan kendinize ait crosshair seçebilirsiniz.
F8 boş, F9 boş, F10'da zaten F10 atma, karakter değişti. OIC Market, grafik ayarları.
Standart karakter şeyimiz.
Şöyle grafik ayarları şu an yok galiba ama ileride gelir galiba.
Daha onlar gelmedi. Yavaş yavaş yapılıyor onlar, daha yazılıyor.
OIC Market'e de girmiştim. Yazılıyor yani, sunucu şu an zaten bakım aşamasında, açıldığı zaman eklenmiş olur. Bu da OIC Market. Fiyatlar güncel miydi OIC Market'te?
Sanki hepsi güncel değil daha.
Bunlar güncel değil arkadaşlar. Sunucu açıldığında muhtemelen güncellenmiş olur. F paneller de güzel, bayağı özellikle düşünülmüş sistemler.
Şimdi bir de sırayla Gaspet'i göstereyim sana. Gaspet ID yazarak beni gasp edebilirsin.
Şöyle gaz 2. Gasp etmek istiyorum.
E, Burada belirli bir fiyat var.
İstek attım galiba.
Bu fiyat yükselebilir, düşebilir. Ekonomiye göre ayarlanıyor. Şu an test için böyle.
Anladım.
Gasp edilmeyi onaylıyorum dedikten sonra gasp ediyorsun. Paneli de göstereyim sana ben. Şöyle atayım istek.
Şöyle 5000 şu anda. Onaylıyorum dedim. Galiba gasp etti. Şu an 5000 geldi sana.
Evet. Şu anda gasp ettim. Araç kayboluyor. Admin'e ışınlamak yerine ya da bir şey yapmak yerine.
Rapor falan. Aynen.
Onun yerine AGPS'imiz var. AGPS yazdıktan sonra araç ID'nizi yazdıktan sonra size konumu gösteriyor.
AGP.
Oradan gidip aracınızı alabiliyorsunuz. Kapatmak için de KGPS yazıyorsunuz. Kapatıyor.
TGPS yazarak kapatabiliyoruz. Güzelmiş. Kırmızı checkpoint'te gözüküyor değil mi?
Evet, kırmızı checkpoint'te gözüküyor.
Bu da güzel bir özellik. Raporları azaltır. Biraz da rol kalitesi olarak hani sunucunun deneyimini değiştirir.
Ondan sonra polislerimiz için arananlar şeyimiz var. Panelimiz var. Kimin arandığı, kimin şey yapan bulmak için.
Şöyle bakalım. Şimdi girdim, burada 3 kişi var mesela. Cloud Test, XL Test, Can Parke aranıyor. Bunlar galiba aranan kişiler. Kırmızı liste falan da var yani bunların.
Evet, seviyeleri var. Aranan ekle yazdıktan sonra şöyle göstereyim sana.
Aranan.
Panel sana chatbox atıyor.
Aynen.
Kişinin ismini yazıyorsun.
Kırmızı, sarı, yeşil, gri.
Evet, sebebini yazdıktan sonra arananlar kısmına ekleniyor. Silmek için de arananlar sil var. Onu göstermeye gerek var mı istersen göster. Sana kalmış bir şey.
Şöyle sil. Bende çalışmıyor ama aranan.
Aranan sil kanka.
Aranan sil. Şöyle kişiyi silebiliyoruz. Yani oraya o listeye eklenenleri kaldırılabiliyor yani.
Bir sonraki sistem de polisler için hani kolay şekilde etrafı izlemek için, başka bir şey yapmak için kamera sistemimiz var.
Kamera.
Kamera yazıyoruz, ondan sonra belirli yerler var.
Bacım kamera.
Oraya tıkladıktan sonra gidebiliyorsun.
Tıklayayım mı peki? Bir şey olur mu? Tıkladım. Aa,
Tıkla, hiçbir sıkıntı olmuyor.
mod gibi falan böyle buradan takip edebiliyoruz. Vay be, iyiymiş.
Tekrardan kamera yazarak çıkıyoruz galiba. Yok, kapat var.
Yok. Direkt kapata tıkladıktan sonra kapanıyor. Normalde atması gerekiyordu da farklı bir yerde olduğumuz için sıkıntı çıkardı. Hemen tekrar yukarı çıkalım.
Problem değil.
Silah yasağımız var. Hani Brawl rolleri çevirmek için, sosyal RP çevirmek için belirli zamanlar silahlara yasak koyuyoruz.
Aynen.
Daha aktif bir rol ortamı olsun ve Gun RP'ye fazla önem verilmemesi için.
DM'ler nasıl oluyor gösterebilir miyiz? Yani elimize falan mı alamıyoruz silahı yoksa hani diğer
Silah direkt eline alamıyorsun. Sol tarafta bilgilendirme şey yazısı atıyor.
Kanki. Ben şimdi atıyorum.
rolsel olarak güzel düşünülmüş ya.
Chat'e bir yazı geldi mi kanki?
Şöyle isimli yetkili silah kullanma yasağını açtı. DM önlemek için silah kullanamayacaksınız. Aynen geldi.
Eline silah aldıktan sonra sana bir yazı atıyor. Bu silah kullanamazsın sosyal şey falan filan diye.
Aynen şu an silah kullanım yasağı açık durumda. Akşam 12'den sonra sona erecek diyor. Silah alamam.
Aynen orayı düzenliyoruz falan.
Burada.
Güzelmiş ya, bayağı iyi yani. Sunucuda mesela IC olarak çete rolleri döndüğü zaman hani DM'i önlemek açısından ya da insanları DM'e sürüklememek için güzel ya. Sunucunun akışını da bozmaz. Güzel düşünmüşsünüz.
Evet. Meslek bu scriptimiz var. Oraya daha güncel sistemler şey yapılmadı.
Güncel meslekler de eklenecek.
Aynen. Güncel meslekler eklenecek, orası düzenlenecek. Sadece göstermek için dolu olsun diye sistemleri yazdık. Kolay bir şekilde seni yol göstertiyor, gidebileceğin en kısa yolu göstertiyor. F2'den rapor atmak yerine ya böyle şey ulaşım kurabilirsin. Ya da bir arkadaşına bıraktırabilirsin kendine.
O da doğru yani. Sunucuda yeniyim, kimse yok yanımda mesela, bilgim yok. Şöyle meslek buldan dakikaları falan da yazıyor. Bunlar da muhtemelen güncellenir ya da güncel dakikalar mı bilmiyorum, fiyat olarak da IC fiyatlar.
Güncel onlar.
Hepsi güncel yani, burada bilgiler de var. Yerini de gösteriyor. Sunucuya falan gelirseniz slash meslek bul yazarak da bulabilirsiniz. IC olarak bilenlerden de yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle başka değinebileceğimiz bir şey var mı?
Söyleyeyim, araçlar patlıyor biliyorsunuz MTA'da, normal GTA San Andreas'te.
Aynen.
Buna engel getirdik kişiler araç patlayınca ölmemesi için. Ondan sonra donate'ler için donate korumamız var. Mesela donate benim ama sen binmeye çalışıyorsun. Buna şey yapıyoruz.
Donate araç sahibi olmayınca bilemiyorsun aynen.
Engelleme getirdik. Evet, onu binemiyorlar.
Yani mantıklı olan o IC olarak kime aitse araç onun binmesi şey ya da yanında olduğu zaman binmesi daha iyi bence.
Polisler için gate kır sistemimiz var. Onu gösterelim.
Ha, burada bir gate'imiz var gördüğün gibi.
Burada bir gate var. Aynen.
Ha. Kanki buraya slash gate kır yaz.
Kaç kır yazdım. Yakından mı yazayım?
Aynen.
Kir yazacağım galiba.
Tamam.
Aynen şu an geldi. Bomba kuru var. Halat bağlar.
Bomba kura tıkla. Tamam, bomba kura tıkla kanki.
Seçtim. Şu an o dinamit falan yerleştiriyor.
Şimdi geri gel. Geri gel. Patlamıyor.
Şöyle geldim.
Şimdi kanki gene gate kır yaz.
Tekrardan gate kır yazıp buradan aynen seçtim.
Orada bomba patlat diye bir şey görmen lazım. Bombayı patlat. Bomba patlıyor kanka.
Oo, gate kendiliğinden patladı IC olarak açıldı kapı.
Aynen öyle.
Vay be.
Evet, polisler için bir sistem.
IC olarak polisler yani böyle mantıklı yani illegal birliklerin falan gate'lerini böyle bu şekilde IC olarak kırabiliyorlar. Bu da çok iyiymiş.
Aynen öyle. Ya bunu düzeltmek için de kanka gate kır yazıyorsun geri.
Bayağı özel. Tekrardan bunu bir daha mesela çıktıktan sonra gate'i kapat tıkladım.
Gate kapat var aşağıda.
Aynen kendiliğinden bayağı iyi ya bu.
Aynen. Kapandı.
Bu sistem çok iyiymiş bu arada. Onun dışında gösterebileceğimiz ne var?
Bandaj sistemine gidelim. Bandaj sistemini görelim. Yaralısınız örnek olarak şey hastaneye gidemeyeceksiniz. İllegalsiniz, aranmanız var. Buraya gelip hemen gideyim çekeyim seni.
ID kaçtı, ben de ışınlanabilirim.
İki.
Haydi.
Geldim. IC olarak hastaneye gidemiyoruz. Eczane var böyle, vay be.
Evet, eczaneye girdikten sonra bandaj satın al yazdık, yazıyorsunuz. Ondan sonra envanterinize bandaj düşüyor.
Direkt aynen geldi. Bandaj satın aldım.
Kanka dışarı gel, ben sana bir hasar vereyim.
Bandaj yardım.
Onu bir kullan güzel sonra.
Olur. Şöyle bana bir tane sık. Şöyle darbe aldım IC olarak.
Bandaj.
Ne yazacağım şimdi? Bandaj yardım.
Bandaj yardım yazdıktan sonra nasıl kullanacağını, nasıl alacağını gösteriyor sana.
Bandaj kullan. Bandaj satın al. Bandaj kullan yazacağım galiba.
Evet, bandaj kullan yazıyorsun.
Bandaj kullan yazdım. Şöyle kendi kendimizi tedavi ediyoruz IC olarak. Galiba kullandım şu anda.
Aranması olan kişiler için hı
50 HP verdi.
Aynen öyle.
hı.
Kanamam da durmuş. Bu da güzel ya.
Ya bu şey muhabbeti gibi. Kanka diyelim sen mevzuya gittin.
Baz Aha.
Silah çatışma dedin. Millet çoğunlukla sunucularda şey yapıyor. Yemek yiyor. Bir şey yiyor. Canını dolduruyor.
Aynen, aynen su içiyorlar.
Bunu önlemek için geliyorlar buraya, bandajını alıyorlar. Ice rolünü yaparlar. Slash me sağ elindeki bandajı koluna sarmaya başlar.
Yani mantıklı.
Bir şey falan filan.
Yanında yani IC olarak hani kendine bandaj taşıyabiliyor yaralanma riskine göre yani. Bence güzel düşünülmüş bir şey bu da.
Aynen öyle.
Çok iyi, IC olarak rolleri de güçlendirir. Başka değinebileceğim.
Mermi almaya gidelim.
Mermi almaya tabii oraya geçelim.
Mermi.
Evet. Slash mermi yazarak da kapatabilirsin menüyü. Olduğum bölgede slash mermi yazarak alabiliyorsunuz.
Bek
Geri slash mermi şeklinde kapatabiliyorsunuz. Şu anlık burada göstermelik 3 tane silahımız var. Daha çok eklenecek silah buraya.
Şöyle buraya geldim. M4 silahım var. Şöyle 5000 karşılığında mermimi aldım. Geldi mi? Aynı.
Öbür sisteme geçelim.
Tabii hemen ona geçelim.
Bir araç çekelim.
Araç.
Bagaj at sistemini gösterelim sana.
ben çekiyorum kanka.
Galiba bagaja IC olarak kaçırılma sistemi oluyor tahminime göre.
Evet. Hani yer dört kişisiniz. Arkadaşı kaçırdığınız kişiyi bagaja atabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Hemen gösterelim.
Şöyle beni bir bagaja atın isterseniz. Ya da başka birini, fark etmiyor.
Atalım kanka seni. Neredesin? Ben seni bir sallayayım.
Buradayım kanki. Salla kanki beni.
Aydın kaç? 5.
ID 5. Ha, şöyle bagaja yattım. Vay be.
Aynen öyle.
Sürsene biraz arabayı.
Ben çıkamıyorum değil mi? Yani burada bir şey yapsam falan çıkma imkanı siz çıkarabiliyorsunuz.
Yok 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 yok.
IC olarak rollerde illegallere galiba özel bir şey bu.
Aynen öyle. Dur. Aynen seni kaçırıyorlardı aynı zor tuttum.
Mantıklı. <laughs> Yani böyle
İllegaller için kolay bir şekilde hemen araca bindirmek için, kişiyle uğraşmamak için bir çözüm.
Yani
Hem de yerden tasarruf ediyorsunuz.
bence de mantıklı.
bagajdan çıkarmak için de kanki bu komutu yazıyorlar.
Bagaj çıkar yazdığımızda da kişiyi, koyduğunuz kişiyi tekrardan bagajdan çıkarabiliyorsunuz. Bu da güzelmiş. Başka neye geçelim?
Kenevir toplamayı gösterelim hemen.
Tabii hemen ona geçelim.
Kanki saksı kur mantığı var.
Şöyle geldik buraya. Saksı kur mu yazacağım? Saksım olması lazım mı yoksa direkt burada mı yazacağım bunu?
Aynen. Yok, saksı kur yazabiliyorsun kanka.
Yazdım şöyle. Geldi galiba aynen. Saksı geldi şu anda.
Aynen.
Sağ tık yapacağım bunu.
Saksıya kanka tıkla sol tıkla tıkla topla.
Kenevir
Aynen.
toplamaya başladım. Birazdan sona erecek diyor.
Kanki toplam bunda 5 tane topluyorsun. Sonra saksıyı kaldırıyorsun.
Şu anda topluyoruz. Yani 5 tane, 1 adet şu an topladım.
Tamam.
Bunu da göstereyim mi yoksa hani sadece şöyle bir tane top.
Aynen. Kanki toplarsan iyi olur.
Tamam, şöyle 5 tane.
Çünkü satmayı 5 taneyle yapabiliyoruz anca.
Şöyle IC olarak başında sol tık yapıp topluyoruz. Maksimum 5 tane veriyor değil mi? Daha fazla vermiyor.
Yok kanka. Saksı ondan sonra kırılıyor.
Anladım. Kaç tane saksı istediğimiz kadar kurabiliyoruz mu?
Evet yani saksın bittikten sonra yeni saksını kuruyorsun. Devam ediyorsun kasmaya.
Yani meslek olarak döngü var. Sürekli yapabiliyorsun bunu, anladım.
Aynen öyle. Ama tabii ki İYEM üyeleridir, jandarma üyeleridir gelirseniz kaçın arkadaşlar. Affetmezler.
IC olarak yani pakette olabilirler.
Aynen öyle. Çünkü illegal bir meslek.
Aynen öyle. Burada yakalanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ayık olun. Şöyle 4 tane oldu bu arada. 5.'yi de alacağım. Sonra saksı kaybolacak galiba. Aynen. Topladım.
Kanki gel sonra saksıya bir daha tıkla sen. Saksı gider büyük ihtimal.
Şöyle saksıdan kenevir. Aynen saksım gitti şu anda.
Tamam.
Satma yerine gidip kenevirlerini satabilirsin diyor.
Zaten karşıda kanka karşıda dümdüz. Ben yanlışlıkla saksı topla dedim. Hani o sonra
Evet.
Şöyle ne tarafa gideceğiz?
gidip götüremiyorum.
Karşı taraf ne tarafa?
Gel gel kanka.
Şu IC olan NPC'ye satıyoruz herhalde. NPC.
Aynen.
Şöyle ne yazıyoruz burada? Ben komutu gördüm ama kayboldu.
Hesap.
Saksı sat.
Saksı sat.
Saksı sat yazdım.
Kanki paran hesabına geliyor. Bunun da zaten fiyatı düşük şu anlık.
17.500 falan mı verdi? Ne kadar verdi?
10.000 küsuratı şimdi bir şey veriyor kanki ama bunun fiyatı artacak çünkü medium ekonomi olduğu için.
Yani bunlar güncellenecek. Fiyatlar falan şey oluyor. Basit bir sistem, hani hızlı bir sistem yani meslek. Buradan gelip
Adamlar bunalmasın diye hızlı hızlı meslek kassınlar, para kassınlar diye böyle bir şey yaptık.
yani mantıklı, hem sunucu içinde de arkadaşlar siz de sıkılmayacaksınız hem de IC olarak paranızı kasabilirsiniz. Onun dışında söyleyebileceğimiz bir sistem, meslek var mı?
Silah üretme sistemimiz var. Kolay şekilde silah
Tabii hemen ona da değinelim.
Hemen çekiyorum.
üretebiliyorsunuz.
Kanki burada bir materyal toplama olayı var. Burada materyal topluyorsun ilk başta.
Şöyle materyal topla yazıyoruz herhalde.
Aynen öyle.
Evet.
Yazdım şöyle, toplamaya başladım.
30 saniye kanka sürüyor toplaması. 100 ve 1K arası veriyor.
Nasıl yani? 100 ve 1K. He, bu rastgele bir şey yani.
Kanka, aynen kanki.
Para veriyor sadece buradan.
Para vermiyor kanka. Materyal veriyor sana. 100 materyal ya da 1K arası bir materyal veriyor sana.
Anladım.
Şimdi sonra ben sana farklı bir yere göstereceğim. Anlayacaksın mantığını tamamen.
Şöyle materyal IC olarak toplayalım. 100 ile 100K arasında veriyor yani materyal.
Hayır. 100 ile 1K arası.
1K pardon.
Aynen. Yoksa çok hızlı kasarlar kanka. Her yerde silah olur. Olmaz öyle.
Mantıklı. Şöyle bana 931 adet materyal verdi.
Tamam kanka. Şimdi seni bir yere daha çekeceğim.
Tamam.
Çektim kanka. Bak burada silah üretme şeyi var. Oraya gel.
Aynen, silah üret. Gireceğim IC olarak buraya geliyorsunuz. Yerini de şöyle göstereyim. Üretirken. NPC diyor. 150.000 materyal 3 saat diyor. Galiba buraya silahlar eklenecek mi? Sadece bu mu var?
Ha, o eklenecek kanka.
Eklenecek.
Bu mantığı. Şimdi 150.000 materyal yaptığın zaman
Yani anladım. Materyali buradan 150.000 tane kasıyor. Gelip burada 3 saat içinde IC olarak galiba burada bırakıyor.
aynen.
Kendiliğinden oluyor. Gelip alıyor buradan tekrardan silahını.
Aynen öyle.
Anladım. Çok iyiymiş. Bu da iyi.
Aynen öyle.
Yani IC olarak baron rolleri falan olmayacak mı? Yani böyle materyal sistemiyle mi?
Baron roller olacak da kanka.
Bu da bir basit yöntem yani onun.
Aynen bu da bir basit yöntem. İlla ki şey olmasın diye.
Anladım. Şöyle F11'den
Diyelim sen yeni başladın. Sevkiyat olmuş.
arkadaşlar şöyle kasabada.
Adamlar silah bulana kadar hızlıca ayarlayacaklar.
Yani geri kalmıyorlar. IC olarak toplantıya ya da hani şeylere, sevkiyatlara katılamadığı zaman buradan silah kendilerine üretebilirler.
Aynen öyle kanki.
Anladım kanka.
Aynen öyle.
Bir başka var mıydı söyleyebileceğimiz bir şey? Aklınızda olan varsa.
Şu anda daha fazla gösterebiliriz. Hem ayrıyetten fazla sistemler yazılıyor hem de hazır olanlar var ama onun yerine sadece bu ana şeyleri gösterelim dedik. Sunucuya gelen arkadaşlarımız zaten öbür sistemleri görecek ve bunlar gibi güzel sistemler yapılmaya devam ediyor ve eklendi birçoğu.
Aynen. Yani sistemler şu anda yazılıyor ya da çoğu ekleniyor şu anda. Zaten sunucu açılışı ne zamandı tam olarak?
Kanki sunucumuz 21 Temmuz günü. Pazar günü yani. Haftaya pazar.
Hı.
Saat 9'da açılacak. 21.00'da.
20.00'da açılıyor sunucu. Açılışta ne kadardı? 5 milyon IC para verilecekti değil mi kankam?
Aynen aynen.
5 milyon IC olarak para verilecek arkadaşlar. Çekilişler falan bayağı bomba. Nereden baksak galiba 30 kişiye kadar çekiliş var galiba anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Belki daha fazla.
Belki de daha fazla aynen. Arkadaşlar o zaman videoyu yavaştan bitirelim isterseniz beyler.
Bitirelim kanki.
Aynen.
Açıklama kısmına Arkham Roleplay'in IP adresiyle Discord sunucusunu bırakacağım. Gelebilirsiniz. Çekiliş içinde sunucuya gelmeniz yeterli, bilginiz olsun. O zaman yavaştan videoyu bitireyim ben. Sağ olun videoya geldiğiniz için.
Sen de kanki. Eline koluna sağlık.
Rica ederim. Ne demek. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Jesus Christ is my nigga.